Öldüm meraktan Bekir. Niye haber vermedin?
Hali mi vardı Seda? Bulduklarımda baygınmışım. Hastaneye götürdüler, aletler, şunlar bunlar. İlk fırsatta da numarayı verdim zaten.
Emine. Alo.
Merhaba canım. Ben Bekir Bey'i çok merak ettim.
Emineciğim, Bekir Şile yolunda talihsiz bir kaza geçirdi.
Nasıl peki?
İyi çok şükür. Hayati tehlikesi yok.
Nasıl olmuş kaza?
Görünmez kaza işte. Kaza anında başını direksiyona çarpmış, bayılmış. Sağ olsun köylüler yardımcı olup hastaneye götürmüşler. Neyse atlattık. Şimdi eve gidiyoruz.
Çok sevindim. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Çok iyi bir insan. Seni de çok merak etti. Kaç kez aradı. Geçmiş olsun diyor. Ne oldu, ağrı mı var senin?
Yok iyiyim biraz.
Ben çıkıyorum biraz.
Mahkemeye senin için geldim. Senin sırtındaki yükü hafifletebilmek için. Yalan söyleyemeyecektin. Otelde kalıyorum, tek başıma yaşıyorum diyemeyecektin. Evet, bu kadınla yaşıyorum da diyemeyecektin. Bir tarafta karını kırmak, öbür tarafta kendini utandırmak. Ezilecektin o yükün altında. 3 sene mi oldu? Gözlerimin içine uzun uzun bakabildiğinde bana biz imkansız bir halden bahsediyoruz demiştin. Turan, biz hala imkansız bir halden bahsediyoruz. Ben kararlıyım. Karın kararlı. Ama sen değilsin. Halbuki senin karar vermen lazım. Benimle misin? Değil misin?
Direksiyon hakimiyetimi kaybedip çarptım. Her yer karardı. Ölüyorum sandım. Buraya kadarmış Bekir dedim. O arada tuhaf rüyalar gördüm. Rahmetli annem beni sallıyordu salıncakta. O çocuk birden değişiyor, Sinan oluyordu. Sonra
Nasıl oldu peki?
birdenbire sen karşıma çıktın. İlk evlendiğimiz gün gibi. Başında duvak, üzerinde gelinlik vardı.
Nereye gidiyordun? Yalnız mıydın?
Boş ver. Anlatma. Böylesi daha iyi.
Sana bir kere inandım. Onun bedelini de çok ağır ödedim. Bir daha hayatımda yalan olsun istemiyorum. Ben telefonumu kapattım. Bizimkiler ararsa seni arasınlar.
E giyinmemişsin daha. Hava kararmadan çıkalım.
Çıkmadan çocukları arasak mı?
Daha yeni geldik. Biri Ayten ablasıyla, biri anneannesiyle. Merak etme, bir şey olmaz.
Ya ben bunları giymem 40 yıllık kayakçı gibi, ne öyle?
Ya hadi giyin. Hemen öğreneceksin bak.
Ya mutfaktaki gibi değil mi?
Becerirsin, becerirsin. Hadi giyin, bekliyorum.
Üf, tamam. Bak düşersem gülme sakın, tamam mı?
Aynen gülecek şimdi, kendini tutamıyor.
Evet ya.
Hadi gel, hadi gel. Evet, evet.
Hadi gidiyoruz.
İyi gidin.
Sen de geliyorsun. Deniz'in çok güzel bir fikri var. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz? Dersimiz var.
Aman son ders hem de müzik. Biz daha iyisini yapacağız.
Cevap ver. Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Oo, gidiyor.
Ay, ay, ay yavaş, yavaştır oğlum. Ezeceksin sen beni.
Anne, bir şey soracağım. Bu Erdal'ın hemşire arkadaşını sen tanıyor musun?
Hani şu hastanede gördüğümüz mü? Neydi onun adı?
Ha, o Yonca.
Vallahi yüzünü pek hatırlamıyorum ama adı yabancı değil. Erdal onlara ders çalışmaya giderdi arada sırada.
Ders çalışmaya.
Ha, yani kızın fiziği mi iyiymiş, neymiş öyle derdi Erdal.
Fiziği? İyidir evet.
Oo, geliyor 8.
Ay, aman da çok güzelmiş bu çocuğun arabası. Kim almış bakayım onu? Ha?
Dede. Hadi dedeye gidelim.
Yok çocuk. Sonra gideriz. Gidemeyiz zaten. Hadi şimdi işimiz var.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Yenisin bizim burada herhalde.
Sayılır, evet.
Nereye taşındın? Hayırlı olsun.
Burada adet midir böyle geleni sorguya çekmek?
Estağfurullah abi. Düzgün bir adama bizim her zaman kapımız açık.
Sen mi seçiyorsun adamın düzgünlüğü eğrisini?
Yok abi sen yanlış anladın.
Ben anlayacağımı anladım.
Peki abi kızma.
Dur yavaş. Dur. <laughs> Bas. Allah.
<laughs> Ya gülme.
Yok gülmüyorum vallahi gülmüyorum.
Gülme. Gülmesene.
Ay, tamam tamam. Doğru güldüm, cezam ne söyle.
Cezan yok. Çünkü <laughs> ben de olsam ben de gülerdim.
Hadi gel.
Çok mu komik düştüm?
Yani çok komik değil de az komik. <laughs> Hadi gel. Tamam. Hadi bir daha deneyecek misin?
Herhalde deneyeceğim.
İyi hadi bakalım.
Dur şunları alayım.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam. Tamam tutuyorum ben. Dur yavaş. Dur. Hadi denemeyecek misin bir daha?
Ben şu anda karın altında yatmak istiyorum. Etrafımda hiç kimse olmasın, hiç ses olmasın. Başka renk olmasın. Bembeyaz. Boşlukta gibi.
Huzur.
Ha?
Tarif ettiğin şey. Huzur. Aslında onu ben de bulmak istiyorum ama ben onu karların altında tek başıma bulamam.
Ben de bulamam herhalde.
Hadi bakalım.
Ağrı kesici rahatlatır. Bırakalım şimdilik uyusun. Yalnız iğnenin etkisi geçince biraz ağrısı olabilir.
Hay Allah.
Ağrıları çok olursa yazdığım o ağrı kesici ilaçlardan 2 tane verebilirsiniz.
Tamam.
Seda Hanım, bir misafiriniz var.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Bekir Bey nasıl oldu diye merak ettim.
Çok daha kötü olabilirdi.
Seda Hanım bana müsaade.
Ben geçireyim sizi. Birazdan dönerim. Buyurun.
Canım,
Emine,
ben çok üzgünüm. Özür dilerim.
neden geldin buraya? Seda,
Böyle olmasını istemezdim. Ben seni kaybetmekten çok korktum. Seni çok sevdim Bekir. Sen beni hayatında istemeyince çok acı çektim. Kaldıramadım. Gözüm döndü. Sensiz yaşayamazdım, yapamazdım. Birlikte ölelim istedim o an. Gözüm kararmıştı. Öfkelisin bana değil mi? Haklısın. Ben de kendime çok öfkeliyim. Hem de çok. Yaşaman için çok dua ettim. Sana bir şey olsaydı ben yaşayamazdım.
seni çok üzdüm. Özür dilerim. Ama artık üzmeyeceğim.
Seda Hanım bekletmeyeyim ben sizi.
Bence siz beklemeyin. Yanlış adrese gitti taksi galiba. Sizi bizim şoför götürsün.
Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yok. Siz hiç beklemeyin.
Sahiden mi? Sahi mi söylüyorsun?
Ben her şeyi unutmaya hazırım. Yeter ki sen sakin ol. Unutacağım.
Sahi mi?
Bütün bunları konuşacağız. İkimiz beraber.
Konuşacağız tabii. Konuşalım.
Her şey düzelecek. İkimiz de çok yorgunuz. Şimdi lütfen git. Seda'dan uzaklaş bence. Anlarsa kaldıramaz. Bir daha birbirimizi göremeyiz. Tamam mı canım?
Tamam. Canım.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok, biz de Bekir Bey'le sohbet ediyorduk.
Ah, uyandın mı? Biraz daha uyusaydın keşke. Ağrın var mı?
Yo, iyiyim iyiyim.
Kahve içer miyiz?
Ay yok, ben de zaten kalkayım diyordum. Başka zaman inşallah.
Bir kahve içseydik öyle gitseydin.
Hem hasta ziyareti kısa sürer. Ben gideyim artık. Geçmiş olsun Bekir Bey.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Aç arkaları, aç arkaları, aç arkaları. Vay be. <laughs> Kolay oldu değil mi?
Ya. Akşam popomun üstüne oturamayacağım herhalde.
Ben öğrenirken daha çok düştüm. Merak etme, bir şey olmaz. Üşüdün mü?
Yok üşümedim. Hemen girmeyelim olur mu? Böyle kayacağım, düşeceğim korkusu olmadan yürümek istiyorum karda.
Hareket ettiğin için fark etmiyorsundur. Üşümüşsündür aslında.
Üşümüyorum. Girmeyelim lütfen.
İyi tamam, sıcak bir şeyler içip öyle çıkalım bari.
İyi tamam.
Çok iyi ya.
Süpermiş.
Dinlemek ister misin?
İyiymiş. Alo.
Ha Merve, geciktin merak ettim. Neredesin?
İyiyim merak etme.
Neredesin?
Geliyorum öf.
Çalsaydın.
Yok.
Sen haklıydın. Özür dilerim. Ben hiç hak etmediğin sözler söyledim sana. Kalbini kırdıysam özür dilerim.